Sevgili arkadaşlar, yazar Caner Erkan ben. Bir konudan bahsetmek istiyorum. Çocukluğumdan beri her zaman komodinin üzerinde babamın plaketleri olurdu. Derdim ki acaba benim böyle plaketler almam için ne yapmam lazım diye düşünürdüm. Bir sonuca varamazdım. Bugün itibariyle bir kargo geldi yayın evim tarafından. İnanılmaz derecede çok mutlu oldum. Beni çocukluğuma götürdü. 2018'den itibaren bu zamana kadar yapmış olduğum etkinlikler, yazmış olduğum betikler sayesinde vermiş olduğum emeklerimin karşılığında beni böyle güzel bir ödül ile, plaket ile taçlandırdığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Tanzimat döneminin ünlü yazarlarından Ahmet Mithat Efendi'nin 1844-1912 yazınımıza kazandırdığı 250'den çok yapıttan dolayı aldığı yazı makinesi takma adına gönderme yapıp 10-12-2018 gün ayındaki 10 sayılı yargımızda yayın evimizden 3 beti çıkan yazarımıza yazı makinesi sanını uygun gördük. İş bu yargı gereği yazar Ahmet Caner Erkan yazı makinesi sanını almıştır diyerekten plaketim gelmiş bulunmaktadır arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Nice güzel betiklere, nice güzel etkinliklere, nice güzel imza günlerine Kutlu Yayın Evi'ne ait olduğu gibi her zaman için en yükseklere kaldırıyorum. Ben de yere öyledir çünkü. Betiklerimin arasına koymuş bulunmaktayım. Sevgili okurlarım, değerli arkadaşlarım, gerek imza günlerime katılarak, gerek kitaplarımı paylaşarak, gerek iletişim halinde bulunup vermiş olduğunuz değerlerden dolayı kitaplarımı tavsiye ettiğiniz için sizlere sonsuz teşekkürlerimi iletmek durumundayım. Biz yazarların görevi ülkemizdeki okuma oranını arttırmakla mükellefiz. Bizim işimiz bu. Konuşulmayanı düşünüp yazmak, yaratıcı yazarlık kavramına layık olmak, yazılmayanı yazmak, Toplumun kelime dağarcığını yükseltecek kelimeler bulup sosyal hayatta insanların bu kelimeleri diline dolamaktır bizim görevimiz. Ya neydi ya, dilimin ucunda falan deriz. İşte o dilimin ucunda dediğimiz şey bir türlü aklımıza gelmez. Sürekli bir tanımlandırma yapamayız ya. İşte bu tanımlandırmayı yapmamıza vesile olan durum yazarların yazmış olduğu eserleri okuyan değerli toplumumuzdur. Değerli toplumumuz bu betikleri okuduğu sürece kelime dağarcığı daha fazla gelişip daha güzel cümleler kurup daha güzel ifadelerde kendilerini bulundurabiliyorlar. Bizler de elimizden geldiğince Türk Edebiyatı dünyasında yazılmayanı yazarak, konuşulmayanı ifade ederek gerek romanlarımızla, gerek şiirlerimizle, gerek senaryolarımızla, gerek deneme eserlerimizle elimizden geldiğince yazmaya devam ediyoruz. Benim yazma ile ilgili hikayem çok eskiye dayanıyor. Tanıyanlarınız bilir. 2000'li yıllarda İkiz Kulelere yapılan saldırı neticesinde televizyondan görmüş olduğum acı sahneler, o haberler benim içimde bulunan yazma aşkımı, yeteneğimi ortaya çıkarmış bulunmaktadır. Köy Enstitü Torunundan Notlar diye bir eserim var biliyorsunuz ki. Şöyle size göstermek isterim. Bu kitaptaki Köy Enstitü Torunundan Notlar dememdeki sebep benim yazma yeteneğimin köy enstitülerinde öğretmen olan Ahmet dedemden babama, babamdan bana gelmesinden dolayıdır. Bu yüzden aşağı yukarı 24 yıla aşkın 2000'den fazla sayfa yazmışımdır. En son 2442 sayfaydı 2012'de saydığımda şiir arşivimi. Oturup böyle sayfalara saymıştım. Ama şu an itibariyle ne kadar olduğunu hiç inanın bilmiyorum ama 2000 sayfayı geçtiğini size söyleyebilirim. Evet. 10 Mayıs 2024 bugün itibariyle bu güzel sanı bana layık gördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Kutlu Yayın Evi'ne kutlu bir yazar olarak kutlu günlerde buluşmak ve görüşmek üzere nice imza günlerinde okurlarımıza ve değerli toplumumuzun o güzel diye okumayı seven insanlarımıza sonsuz selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Edebiyat dünyasıyla kalın, edebiyatla kalın, hoşça kalın kıymetli dostlar.